Çocuklar üzerinde yapılan deneyler serimizin birinci videosu. Küçük Albert deneyini işliyoruz. 1920 yıllarında bilim insanları tarafından çok merak edilen bir konu vardı. Duygular doğuştan mı gelir yoksa sonradan mı öğrenilir? İnsan davranışlarının nasıl şekillendiğini öğrenmeye çalışıyorlardı. Bu soruya yanıt arayan iki araştırmacı vardı. Bir psikolog, bir de asistanı. Bu araştırmacılara göre insanlar tıpkı hayvanlar gibi çevredeki uyaranlara göre şekillenen birer öğrenme mekanizmasıydı. Klasik koşullanmanın insanlar üzerindeki etkilerini ölçmek istediler. Bunu öğrenmek için ise sadece 9 aylık bir bebeği tercih ettiler. 9 aylık, dünyayı yeni keşfetmeye çalışan bembeyaz gülüşlü bir bebek. Bebeğimizin ismi Albert. Deney başlamadan önce araştırmacılar Albert'in korkusu olup olmadığını öğrenmek istediler. Doğal uyaranlara karşı verdiği korku tepkisini ölçmekteydiler. Aslında bu aşama tamamen gözlem üzerine kuruluydu. Albert'in önüne birçok nesne koyuldu. Beyaz tüylü bir laboratuvar faresi, beyaz tüylü bir tavşan, kürk, pamuk, yanıp sönen gazete kağıtları. Hatta sakallı bir Noel Baba maskesi. Sonuç çok ilginçti çünkü Albert bu nesnelerin hiçbirinden korkmuyordu. Hatta tam aksine fareyi sevmeye çalışıyordu, kürke dokunuyordu ve gülümsüyordu. Ne yazık ki tam da bu sebepten dolayı araştırmacılar için tam da aradıkları kandı. Çünkü Albert korkusuz başlayan bir bebekti. Araştırmacılar boş bir sayfa olarak gördükleri Albert üzerinde korkunun öğretilip öğretilmeyeceğini denemek istediler. Tam da bu noktadan sonra maalesef deneyin tartışmalı kısmı başladı. Araştırmacılar Albert'in arkasına büyük çelik bir boru yerleştirdiler ve yanında da büyük bir çekiç vardı. Fare Albert'e yaklaştırıldığında Albert o fareyi tutup dokunmak, sevmek istiyordu. Tam da o sırada araştırmacı Albert'in arkasından çekici alıp o çelik boruya sert bir şekilde vurdu. Laboratuvarda çok gürültülü, korkutucu ani bir ses çıktı. Biz yetişkinler için bile korkutucu sayılabilecek bu ses Albert için oldukça ürkütücüydü. Albert sesi duyduğu zaman bir anda irkildi. Omuzları titremeye başladı, dudağını büktü ve ağladı. Çekiçle yapılan bu ses deneyin koşulsuz uyarıcısıydı. Çünkü insan için yüksek, gürültülü, ani bir ses doğuştan gelen bir korku kaynağıydı. Üstelik bu korkutucu işlem sadece tek bir kere yapılmadı. Tam 7 seans boyunca tekrarlandı. 7 seans boyunca Albert fareye her dokunmaya çalıştığında arkadan bu ürkütücü ses verildi.
Her tekrarda Albert daha hızlı yanıt vermeye başladı. Önce irkiliyordu, sonra ağlıyordu ve sonra kaçmaya çalışıyordu. En sonunda artık fareyi sadece gördüğünde yüzünü bozup uzaklaşıyordu. Evet, deneyin en belirgin hali fare tek başına gösterildiğinde ortaya çıktı. Araştırmacı hiç gürültü yapmadan fareyi Albert'e uzattı. Albert gözlerini kocaman açtı, yüzü buruştu ve ağlamaya başladı. Artık fare Albert için öğrenilmiş bir korkuydu. Klasik koşullanma testi ise başarılı olmuştu. Fakat asıl şaşırtıcı olan bundan sonra görüldü. Beyaz fareye benzeyen her şey Albert'in korkusunu tetiklemek için yeterliydi. Deneyin en başında Albert'e gösterilen her şey, beyaz bir tavşan, kürk, hatta beyaz sakallı bir Noel Baba maskesi bile Albert'in fareye verdiği tepkilerin aynısının vermesine sebep oldu. Albert'e hiçbir gürültü verilmeden bu nesneler sadece beyaz tüylü bir laboratuvar faresine benzediği için nesnelerden korkuyordu. Bu durum psikolojide uyaran genellemesinin en kanıtlayıcı örneğiydi. Yani Albert'in zihni artık şunu söylüyordu: Buna benzeyen her şey tehlikeli olabilir. Albert artık daha önce güldüğü, sevdiği, hatta dokunmak istediği şeylerden bile korkuyordu. Bir çocuğun beynine korku adım adım inşa edilmişti. Biliyoruz ki günümüzde bu deneyin yapılması mümkün değil. Hatta bugün bile zamanında bu deneyin yapılmasına nasıl izin verilmiş diyoruz. Albert'e öğretilen bu yapay korku geri alınmadı. Bu korku için herhangi bir tedavi uygulanmadı. Onun güvenlik duygusu o laboratuvarın sessizliğinde kaybolup gitti. Bu deney bize şunu öğretti. Korku doğuştan gelmez, sonradan öğrenilir. Biz onunla tekrar tekrar eşleştikçe bu korkuyu öğreniriz. Küçük Albert'in korkuları bir laboratuvarda yapay olarak öğretildi. Ama bugün bazı çocuklar bu korkuyu laboratuvarda yapay olarak değil, hayatta gerçekten öğreniyor. Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da. Çocuklar her gün gerçek bomba sesleriyle uyanıyorlar. Onların korkuları şartlandırılmıyor. Onlara korku zorla yaşatılıyor. Küçük Albert'in yapay korkusu bile vicdanlarımızı sızlatıyorken bazı coğrafyalarda çocukların bu korkuları gerçekten yaşaması vicdanımızı burkuyor. Küçük adımların büyük gelişimler yaratabilmesi için önce çocukları yaşatabilmemiz gerekir.